Yeni bölümde Aslı ve Aras'ı sarsacak büyük bir sır ortaya çıkıyor. Yıllar önce Melike'nin gizlice yaptırdığı DNA sonuçları gün yüzüne çıkacak ve herkes şoke olacak çünkü Melike, Reyhan'ın öz kızı değildir. Bu gerçekle birlikte Aras derinden sarsılacak, ancak Reyhan'ın bu sırrı öğrenmesini istemeyecek. Buna karşılık Aslı, gerçeği saklamanın en büyük hata olduğunu söyleyip Aras'ı ikna etmeye çalışacaktır. Aras sonunda abisi Metin'le konuşacak ve onun her şeyi bildiğini öğrenince öfkesine yenik düşüp Reyhan'a gerçeği itiraf edecektir. Reyhan bu haberle yıkılacak, ancak kendi kimliğini öğrenmek için Melike'nin mezarından örnek aldırarak DNA testi yaptıracak ve sonuç Reyhan'ın Melike'nin öz kızı olmadığını gösterecektir. Peki Reyhan aslında Hülya'nın kızı mı? Hülya'nın geçmişteki ihaneti ve yalanı da Aslı ve Aras tarafından ortaya çıkarılacaktır. O arada Emre, kendine gelir gelmez Aras'tan intikam almak isteyecek ve onu polise şikayet edecek ama Aras, evine izinsiz giren Emre'nin hatası yüzünden ceza almayacaktır. Aslı ve Emre'nin ilişkisi bitme noktasına gelirken, Reyhan'ın Aras hakkındaki sözleri Aslı'nın aklını karıştıracak, uzak durmaya çalışsa da kalbi izin vermeyecek, ta ki Aras'ın başka biriyle nişanlandığını öğrenene kadar. Aras, Figen'in baskısıyla yeni bir karakterle nişanlanacak, Aslı ise intikam için Emre ile nişanlanacaktır. Aras bu haberi duyunca çılgına dönecek, kendi nişanını bozacak ve Aslı'nın peşinden gidecektir ancak Aslı, Reyhan'ın sözlerini dinleyerek ondan uzak kalmayı seçecektir. Yine de ne Aslı Aras'ı unutabilecek, ne de Aras Aslı'sız yaşayabilecektir. Emre'nin takıntısı ve Figen'in oyunları devam ederken, Aras her seferinde Aslı'yı korumak için her şeyi göze alacaktır. Yandan, Reyhan geçmişte Metin'in yaptıklarını öğrenince onu affetmeyecek ama zamanla Metin'in kötü biri olmadığını, sadece onu üzmemek için Melike'yi Hülya'dan aldığını anlayacaktır. Ancak Figen yine her şeyin önünde bir engel olacak, Metin'in Meryem'den boşanmasına izin vermeyecek ve herkesin mutluluğunun önünde bir duvar gibi duracaktır. Sonuçta, bu hikayede kimse tam anlamıyla mutlu olamayacak, çünkü aşk, sırlar ve kader bir kez daha birbirine karışacaktır.